Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar olsun. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda hatırlatma amaçlı İçişleri Bakanlığı'nın yapacağı alımı sizlere açıklamış olacağım. Zaten daha öncesinde yaklaşık iki üç hafta öncesinde ben bu ilanı paylaşmıştım. Fakat iki üç hafta önce paylaştığım için acaba bu ilana ne oldu? Başvurular başlamadı mı veya ne zaman olacak gibi birçok soru aldım. Hani uzun sürdüğü için biraz ilan erken geldi. Başvurular biraz daha geç başlayacak ilana göre. O yüzden bu şekilde oldu arkadaşlar. Yoksa zaten ben bir hafta sonra bunun açıklamasını yapmış olacaktım. Ama çok fazla soru aldığım için şöyle bir hatırlatmak istedim sizlere arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı bünyesinde toplamda üç bin beş yüz kırk altı yeni memur alımı yapmış olacaklardı. Bunun içerisinde büro personelleri, mühendisler, şoför, destek personeli, farklı dallarda tekniker alımları, farklı dallarda mühendis alımları, avukat alımları mevcuttur arkadaşlar. Zaten ben bunun açıklamasını hepsini yapmıştım. Onun da linkini yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahat bir şekilde o videoya ulaşım sağlamış olacaksınız. İlk defa gören arkadaşlarım için de bu şekilde bir kolaylık sağlamış olacağım arkadaşlar. Başvuru başlangıç tarihi on yedi sıfır altı iki bin yirmi iki, yani daha başlamadı arkadaşlar. O yüzden bir harekete geçmedim ben. Zaten başvuru gününde sizlere başvuru nasıl yapılır, nereden yapılır veyahut da kaç puana düşer, kimden nereye başvurabilir gibi önemli bilgileri tekrar hatırlatmış olacağım. Merak etmeyiniz. Başvuru bitiş tarihi ise yirmi bir sıfır altı iki bin yirmi iki tarihinde olacaktır. Sizler Bakanlık Merkez Teşkilatı, Bakanlık Taşra Teşkilatı fark etmiyor. İstediğiniz üç yere, istediğiniz üç ilana başvuruda bulunabileceksiniz. Herhangi bir sorun olmayacaktır. iki bin yirmi puanı geçerli olacaktır. En az altmış puana sahip olmanız lazım. Lise, ön lisans, lisansların başvuru yapabileceği dallar mevcuttur. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Bence iyi oldu. Çünkü daha öncesinde tek hak veriyorlardı. Bu kez üç hak verdiler. Bence iyi oldu arkadaşlar. Tabii yine takdir sizlerin, ister bir yere ister üç yere de başvuruda bulunabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, bakalım ek bire bakalım mesela Bakanlık Taşra Teşkilatı'nda. Şöyle Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı şeklinde birçok ilde, hatta seksen bir ilde alımın var olduğunu sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Toplamda üç bin üç yüz üç Taşra Teşkilatı'na, geriye kalan tüm, e, alımlarda Merkez Teşkilatı'na iki yüz üç yüz civarında bir alım da Merkez Teşkilatı'na ayrılmış durumdadır. Burada herhangi bir lisans mezunu yapabileceği alım büro personeli veya herhangi bir ön lisansını yapabileceği büro personeli alımları mevcuttur. Bunun dışında koruma ve güvenlik görevlisi P doksan dört puan türüyle, şoför alımları P doksan dört puan türüyle, temizlik görevlisi yine P doksan dört puan türüyle olmuş olacaktır. Bilginiz arkadaşlar. Burada en şanslı kişiler ön lisanstır. Çünkü ön lisanslara ayrılmış olan sayı daha fazladır lisansa göre. bin beş yüz doksan yedi ön lisans olacakken üç yüz seksen yedi lisansa geçmiş durumdadır. Yani büro memurluğunda toplamda iki bine yakın bir alım olmuş Olacaktır arkadaşlar. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlar olsun. Zaten günü geldiğinde tekrardan size bilgisini aktarmış olacağım. Lütfen diğer tüm atamalardan ve süreçten de haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede en iyi yerlere atanırsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.